Ya Rabbe's-semavati vel arazin, ya Haliki, ya Haliki kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin, iradetinin, hikmetinin, hakimiyetinin, rahmetinin hakkı için nefsimizi bize müsahhar eyle, matlubumuzu bize müsahhar kıl, Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a müsahhar yap. Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı, demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri, akılları müsahhar kıl. Bizi ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından, cehennem ateşinden muhafaza eyle, amin. Cennet-ül Firdevs'te mesut kıl, amin. Ya Rabbi, üstadımızın bütün dualarını kabul eyle. Kıyamete kadar davasını daim eyle. Dünyanın her tarafında bulunan Risale-i Nur talebelerini iman hizmetinde bütün kuvvetleriyle, bütün e, istidat ve kabiliyetleriyle istihdam eyle. Bir rahmetike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahire davahuna elhamdülillahi rabbil alemin.